Şimdi bakalım, şimdi anlattığımız kuşkuları yaratan gelişmelerden biri. Kayyum haberi tutuklamadan önce geldi. Nasıl ya?
Daha tutuklama olmadan, tutuklama haberleriyle kayyum atanmadan, kayyum haberleriyle medyada manşet atanların nasıl miraslarına sadakatlerini kanıtladıklarını gördük.
Coğrafyamız bir ateş çemberine dönüşmüşken terör örgütünün mensupları Esenyurt'u kasıp kavururken bundan niye rahatsız oluyorsun? Zat haliniz rahatsız oluyor diye attığımız adımlardan geri durmayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüde Esenyurt'la terör örgütü mensuplarını aynı cümlede geçirirken Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer ifade veriyordu. Kayyum haberi o tutuklanmadan önce duyuldu. Tutuklanacağı medyada yer aldı, kısa süre sonra da tutuklandı. Birkaç saat içinde de atanan kayyum resmen duyuruldu.
Bu görünen, yazılan, manşet atılan kararlar hangi mahkemeden önce nerede verilmiştir? Her şeyin farkındayız.
Türkiye Cumhuriyeti artık bir hukuk devleti değil maalesef ki. Eğer ki bu kararları biz önce duyuyorsak ve mahkeme daha sonra tutuklama kararı veriyorsa o mahkeme ne işe yarıyor?
Muhalefetten sipariş karar tepkisi yükseliyor. Çünkü henüz Ahmet Özer'in ifade süreci tamamlanmadan yerine Beşiktaş Kaymakamı'nın kayyum olarak atandığı yazılmaya başlandı.
Bu bize gösteriyor ki aslında her şeyi kurgulamışlar. Aşama aşama bunu hayata geçiriyorlar.
Planlanmış bir dava olduğunu nereden anlıyoruz? 2 gün önceden yayınlanan eylem yasağı, çadır kurma yasağı gibi genelgeler var valilikten.
Beşiktaş Kaymakamı değil ama İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy hızla kayyum olarak atandı. Esenyurt Belediyesi'nin internet sitesine hemen fotoğrafı konuldu.
Milletin onlara vermediği yetkiye siyasi güdümlü mahkemeler aracılığıyla ulaşmak istiyorlar.
Sarayın talimatlarını yerine getiren biri vardı. Onun adı Seyyar Giyotin'di. Onun adı adaletin cellatıydı. Akın Gürlek, Zekeriya Öz'ü hatırlıyor musun? Ona da talimatı FETÖ veriyordu. Kumpas yapıyordu. Sonra günü gelince sıçan gibi kaçtı. Sen Recep Tayyip Erdoğan'ın Zekeriya Öz'üsün Akın Gürlek. Zekeriya Öz'üsün.
Adalet Bakan Yardımcısı olarak görev yapıyordu Akın Gürlek. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak atandıktan sonra gözaltına alınıp tutuklandı Esenyurt Belediye Başkanı. Daha önce de defalarca muhalefetin tepkisiyle karşı karşıya kalmıştı. Akın Gürlek hakimliği döneminde Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu hakkındaki hak ihlali kararına rağmen yeniden yargılama kararı vermedi. Terfi ettirildi, birinci sınıf hakim oldu. Canan Kaftancıoğlu'na verilen hapis cezasında da Gezi davasında tutukluluğa yapılan itirazların reddinde de onun imzası var.
Akın Gürlek savcı değildir. Akın Gürlek hukukçu değildir. Akın Gürlek vicdanı olmayan, adliye adliye adalet katledilsin diye gezdirilen bir cellattır. Bu vicdansız bu millete hesap verecektir. Söz veriyorum.